Ben de olurdum Yiğit'e. Ben şüphelendim Selim'den.
Olan oldu. Tetiği sen çekmedin sonuçta. Ben size kızıyordum falan ama canım olmuştunuz. Sizin benim için yaptıklarınızı hayatımda kimse yapmadı. Selim'in hakkını ödeyemem.
Biliyor musun Selim sana aşıktı.
Biliyorum.
Nasıl ya? Benden bile sakladı kaç yıl. Sen nereden biliyorsun?
Kızlar böyle şeyleri hemen anlar oğlum. Her şeyi anlarız. İşimize gelmeyeni anlamamış gibi yaparız.
Kaç kere konuşmayı denedi sana. Ne zaman iki kadeh bir şey içse yarın konuşacağım lan derdi. Yarın olup seni görünce de korkup vazgeçerdi.
Yeni yetmeydik o zamanlar. Aklımız bir karış havadaydı. Bir sürü hayalimiz vardı.
Hayallerimizden ne kadar uzağız şimdi, değil mi?
Biz en büyük hatayı orada yaptık bence. Hayallerimizden vazgeçerek. Hep daha fazlasını istedik. İnsan çok yakınındakini göremiyor bazen.
Birinin Yiğit'i durdurması lazım. Bu iş felakete gitmeden birinin Yiğit'i durdurması lazım.
Kim durdurabilir ki Yiğit? Onun kendine dur demesi lazım.
Emir. Sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir. Ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Hocam daha hızlı.
Üzme kendini evlat. Su testisi su yolunda kırılır. Yapacak bir şey yok.
Selim'e ben sebep oldum efendim. Ben onu tanık gibi göstermesem o...
Her olayı da böyle kendini suçlarsan vazifeni yapamazsın. Selim'in ölümünden suçlu olan tek kişi var. O da Selim'in katili.
Ben Yiğit'i zamanında durdursaydım Selim şu an yaşıyor olacaktı.
Evlat biliyorum bu durum senin için duygusal bir durum. Ama yani bir sürü böyle olay yaşayacaksın. Bunlara alışman lazım. Adliyeden çıktıktan sonra dosyaların yükünü kafandan atmayı öğrenmezsen aklını yitirirsin.
İyi akşamlar başsavcım.
İyi akşamlar.
Ekipler ulaşmış mı mezarlığa?
Çocuklar üzeri yeni kapatılmış mezarlık tespit etmişler. Üzerine ne mezar taşı varmış ne de kazık.
Şimdi olmaz, şimdi olur mu ya?
Efendim izninizle.
Sabret evlat, sabretmeyi öğreneceksin. Mesleğin senden bunu istiyor. Yarın ben de geleceğim, tamam mı? Beraber gündüz gözüyle gider nezaret ederiz şu mezar yerinin açılmasına.
Peki efendim.
Ekibe söyle sabaha kadar mezarlıktan ayrılmasınlar. Kimseyi de yaklaştırmasınlar. Ne olur ne olmaz.
Emredersiniz başsavcım.
Yarın sabah gelip seni alacağım, benim arabayla gideriz, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.